Evet, bugün aklımıza yani şöyle bir aramızda konuştuktan sonra e, bir challenge fikri geldi. Tam olarak challenge karşılıyor mu bizim yapacağımız şeyi, challenge kelimesi?
Yani birebir karşılığı değil aslında yani.
Meydan okuma veya neyse ya bir kıyas.
Yani.
Kıyas değilsek daha mantıklı olmaz mı?
Daha mantıklı abi.
Aynen.
Aynen.
Özümüz, bizim kendi dilimiz, özümüz kendi dilimiz.
Türkçemizi kullanalım ya.
Kıyas diyorum. Bir kıyas. Bir sürü geldi kafamıza ama sert bir şeyle başlayalım dedik. En iyi yani spor tarihinin en iyisi. Şimdi basketbolun en iyisi diye konuşuyoruz işte LebronJames. <clears throat> E, futbol tarihinin en iyisi diye konuşuluyor. İşte Messi mi Ronaldo mu? Bizce Messi.
Bence Ronaldo.
Bunca değil. <laughs> Yine abi bir türlü orta, ortak paydada buluşabileceğimiz bir tane dal var. Galatasaray. İyi ki var ya.
Abi hayır bak orada da hatırlıyor musunuz? Serdar Aziz. Orada bile bir çatlak çıktı, sen hatırlıyor musun?
Serdar. Tabii canım yani.
Ya hayır hayır ben şeyden bahsediyorum.
<laughs> Ya ta,
En iyi takım Galatasaray abi. Biz hepimiz Galatasaraylıyız.
Evet evet.
o kesin.
Bizi sıkı sıkıya milyonları bağladığı gibi biz de birbirine bağlı. Neyse. Ee, yani böyle bir şey yapacağız. Yani spor tarihinin iyisi, tenisin GOAT'u kim tartışmalarında Federer. İşte önde e, işte atletizmde Usain Bolt var, yüzmede Michael Phelps var.
Ben Federer mesela evet.
İşte boksta bir, bir sürü hani MuhammetAli var, Mike Tyson var.
Muhammed Ali, Mike Tyson.
Ee, işte Lewis Hamilton daha yedinci şampiyonluğunu ülkemizde kazanarak hmm, Schumacher'e egale etti.
Ama bir şey söyleyeyim mi? İstanbul dikkat ettiniz mi böyle? Yani İstanbul'daki finallerde dünya hani çapında bir olay oluyor. Mesela Liverpool'un Şampiyon Ligi
Hep bir şey oluyor ya, evet.
Evet evet evet.
şampiyonluğu mesela üç sıfırdan geri dönmesi hani büyük sükse olmuştu.
Oğlum boşu, boşu boşuna İstanbul'un taşı toprağı altın dememişler
Aynen.
Evet abi.
İşte, aynen öyle yani Lewis Hamilton'da bugün mesela Schumacher'le eşitledi değil mi durumu?
beyler. Ya oğlum Şampiyonlar Ligi finali oynayacak, oynanacaktı.
Korona çıktı.
Pandemi oldu ya.
<laughs> Pandemi oldu.
Evet, pandemi oldu.
Bir milyon insan öldü.
Yani aynen.
Doğru.
Yani.
E, İstanbul'da hani büyük turnuvalarda hani e, olduğu zaman normal olmuyor.
Evet, normal olmuyor yani.
Bir, illa böyle bir ekstrem bir şeyler oluyor yani
Evet evet bir sıkıntı.
Evet.
dünya genelinde bir haberler oluyor.
Yağmur patladı. Bir şey oldu mesela Formula birde bu yarışta.
Aynen yani
Hani Anıl'ın müthiş İngilizce tabiriyle sen söyler misin bunu?
Aslında abi konuşacağımız şey Goats of G O A T.
Gods of Goat.
Yani her spor dalının yani kimine göre GOAT olduğu söylediğimiz kişilerin abi arasından en iyisini seçeceğiz.
en iyisini.
Yani spor ta- spor tarihinin aslında.
Peki bir liste yapmamız gerekiyor muydu bizim bundan önce? Çünkü çok hazırlıksız geldik.
Abi listeye yatan gerek yok.
Ki gerek yok neyse.
Sonuçta GOAT kişiden kişiye değişiyor yani sonuçta.
Ya sizce o zaman şunu soracağız abi, soracağım ben yani. Spor tarihinin yani dünyadaki yani spor tarihinin en iyi sporcusu sizce kim? Ya Tiger Woods var mesela golfte.
Benim için hiçbir önemi yok Tiger Woods'un. Yani
Hayır mesela var abi, ilgilenen çok var yani
Abi
işte var ama benim yani biz kendi fikirlerimizi söyleyeceğiz
adam.
tabii tabii
Hani mesela
sonuçta.
tabii.
evet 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 tabii tabii.
Yani benim için Tiger Woods
Ama bir kazanan belirleyecek miyiz beyler?
Abi kazananı belirlemek zor zaten. Çünkü bu kişisel bir görüş abi.
zor. Ben yine anlaşamayacağımızı düşünüyorum.
Herkesin kişisel görüşü.
Kesinlikle.
Abi şöyle yani ben şöyle değerlendiriyorum bu Ghost of G O A T'u. Şimdi abi e, şimdi şöyle bakmak lazım. Adam hem dönemine yaptığı etki
Ve dünya geneline yaptı.
ve dünya genelinde yani şöyle spor dışında da mesela abi şöyle başlamak istiyorum. Ben MuhammetAli gibi bir figür var.
Doğru.
Yani Muhammed Ali'nin yaptığı başarı sadece boksta kalmamış. Ki belki de abi tarihin en iyi boksörü de değil belki de MuhammetAli. Direkt yani teknik bakımına bakarsak abi çok daha iyi boksörler geldiği söylenebiliyor. Yani bunlardan biri işte şu an Deontay Wilder var.
Amerikalı. Anthony Joshua var şu an bir numara. İngiliz. Yani hani o yüzden biz bu tartışma yaparken aslında sadece teknik açıdan mı bakacağız yoksa yaptığı etkiyi de değerlendirmemiz lazım mı?
Yaptığı etki mesela o zaman şey geliyor aklıma, NaimSüleymanoğlu.
Kesinlikle.
Evet yani.
Yani, yani adam Time Times Time mi Times mi Time
Doğru doğru. Aynen.
Tanga evet evet evet.
dergisi dünyanın en güçlü adamı olarak çıktı ve Bulgaristan'daki korkunç olayları dünyaya yansıtıp çözüm oldu onlara.
Evet.
Evet evet evet.
Ya bu mesela dönemini etki etmek mi yoksa hani biz sadece şey mi konuşacağız işte?
Yani sporda yaptığı spordaki etki. Buna karar vermemiz lazım bence yani. Ya bilmiyorum, bence şey konuşmamız lazım abi. Sonuçta yaptığı her etkiyi değerlendirmemiz lazım.
İkisini birden almamız lazım.
Tabii sporun evrenselliğini burada da
Yani evet. Ön plana koymamız lazım yani.
Ya mesela
yani göz ön plan değil de göze almamız gerekiyor yani.
ya mesela o zaman Tiger Woods'u mesela ben taktım Tiger Woods'a.
Evet.
Niğde'deki bir amca tanımaz mesela Tiger Woods'u ama o adam mesela Maradona'yı bilir. Michael Jordan'ı da bilir. Gençliğinde belki hani haber haberlerde, gazetelerden belki
Niğde
Evet evet.
bilmiştir.
gazozundan geldi değil mi aklıma Niğde? Doğru söyle.
Aynen sen dedin ya şeyden.
<laughs>
Mesela Mike mesela <laughs> mesela Schumacher'i bilir.
Algıları yönetiyorum bu programda. Algıları.
Schumacher'i bilir. Ama Tiger Woods'u bilmez. Belki Federer'i bile bir nebze bilmiyor.
Phelps'i bilmez mesela yani adam.
Michael Phelps'i bilmez. Usain Bolt'u gerçi onu bile yakın zaman olabilir.
Evet.
Ama mesela dediğin gibi işte e, MuhammetAli kesinlikle Mike Tyson'ı işte Türkiye işte tabii tabii ya bunun işte doğru yani Kenya'da işte Tanzanya'da orada aynen aynen
Sadece Türkiye bazında Niğde'deki amcayı konuşmak lazım abi. Cape Town'daki teyzenin de söz hakkı var burada. Niagara'daki ablanın da hakkı var.
Tabii tabii.
ama mesela her kesime ulaşmış insanlar insanlar var dünya tarihinde.
Nikaragua'yı da acayip salladım inşallah. Öyle bir yer vardır.
Mesela Maradona abi herkes biliyor. Kadını biliyor, erkeği biliyor. Şu anki çocuklar bile hani artık FIFA'da bile yani abi Maradona ile oynayabiliyorsun çünkü hani.
Evet. Hmm.
Ama bunun yanında şeyi de tabii yani şey de çok önemli.
Pele keza aynı şekilde Michael Jordan
Kazandığı başarılar, teknik,
dünya geneline yaptığı etki, tanınma, süksesi, süreklilik, istikrar aynen.
sürerlilik abi yani istikrar, süreklilik, yani devamlılık.
Tabii devamlılık önemli burada.
Mesela abi LeBron abi adam kaçıncı yılında şu an? iki bin on
on yedi abi.
on sekize başlıyor
yedi
on yediyi bitirdi, on sekize başlayacak.
yani.
adam aralıksız kaç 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 sene üst üste playoff şey e, playoff yaptı.
Abi playoff'a işte en son iki bin on dokuzda kaçırdı.
Geçen sene kaçırdı. Ondan öncesinde ilk işte o kırmızı ilk kırmızı senesinden beri abi
Geçen sene kaçırdı yani.
Bir ara her sene finaldeydi yani bir de yani.
adam hiç finalde adam sürekli. Mesela bu alanın dediği gibi bir sürekli.
Ya oğlum adam yani bu sene Amerika seçimlerinde başrolü oynadı herif ya.
Aynen.
Aynen.
Başrolü oynadı yani herif, inanılmaz.
Aynen.
Abi şöyle bir şey var ama tanınırlık hani Burak'ın konusuna değineceğim. Şimdi orada şu sporun etkisi var. Yani sadece Maradona'nın tanınmasının sebebi Maradona olması değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani
De futbolun da dünya
Yani
futbolun başarısı.
genelinde.
oynadığı, yaptığı spor abi futbol.
İşte o senin dediğin abi şeye yansıyor.
Şimdi Tiger Woods'la, şimdi Tiger Woods abi ya bulunduğu sporu belki de, belki de şöyle inanılmaz.
Az bir kitle izliyor. Türkiye'de çok az.
Ben çok hakim değilim golfe bu arada ama inanılmaz şey domine etmiş bir futbol sporcu yani.
Doğru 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 doğru.
Ya belki de Maradona, Messi, LeBron kendi sporunu domine edemedi.
Doğru. Ama işte orada senin dediğin o şey orada devreye giriyor.
Yani o yüzden bunu
Yani dedin ya sen sporun tanınma şeyi. O mesela dedin ya sen Tiger Woods daha domine etmiş.
evet.
Ama işte Maradona'nın veya işte Pele'nin, Jordan'ın, LeBron'un artık neyse o şeyi Tiger Woods'un başarısını belki gölgeliyor. Ki ben buna da böyle olması gerektiğini düşünüyorum
Anladım. Ne düşünüyorsun? Anladım.
Ama şu, şöyle de bir şey var.
açıkçası.
Tiger Woods, evet Tiger Woods ana konumuz oldu.
Taktım bu arada Tiger Woods'a. <laughs>
Ona da selam söylemek ister misiniz? <laughs> Neyse. Ee, yani Tiger Woods diyoruz ki çok hani e, şey yaptı.
Deliklerden uzak dursun.
Ama mesela Tiger Woods'un rekabet edebileceği kendisi kadar iyi biri var mıydı?
Aynen. Çok doğru. Çok doğru.
Mesela Messi'nin,
Abi çok hakim olmadığım için.
Hakim olmalı.
Ronaldo'nun hani GOAT hangisi dersen, futbolun GOAT'u Messi dersin, Ronaldo dersin, Messi derim, Messi'dir neyse. Futbolun GOAT'u Messi dersin, Ronaldo ama bakın rekabet edecek biri var. Veya e, veya yani tabii veya işte LebronJames diyorsun, yani yanına adam koyuyorsun işte yani tamam aktif aktif hakikaten LeBron James'in önünde kimse yok.
Yıllarca rekabet içindeler zaten.
Yakınında kimse yok. Ama yine de o basketbol, o sporda mesela işte Michael Jordan'la şu an kıyaslanıyor çok ciddi.
Evet.
Hatta onu da bir gün yani bir videoda da kesinlikle Jordan, LeBron, who is the GOAT?
Tabii abi her YouTube kanalının yapılması
Tabii tabii. Yani o klişeden
Vazgeçilmez.
gereken yani klişesi biz de yapacağız yani onu.
bizi şey yapamazsınız. Tabii tabii. Yani kesinlikle.
Yani anladım.
Bir rekabeti var işte futbolda işte e, teniste Federer'in işte ben Nadal aslında çok GOAT göremiyorum ben Nadal'ı.
Evet.
Sen Nadal'cıydın değil mi?
Ben de alacağım yani.
Ben bu arada ben de Nadal'cıyım. Çok GOAT göremesem de ben hayvan gibi Nadal'cıyım.
Ben
Yani bizim Anıl'la beraber İspanyol sporculara olan bir şeyimiz var.
abi ben sizle uyuşamıyorum. Aynen. Ben Federer'ciyim abi, ekselansları. Eski iş yerimde çalışırken de hani tenis maçı izlemeyi de sevmem ama Federer'in maçlarını ve ve Sharapova'nın özellikle
Ha bu arada bak. Çünkü çok uzun sürdüğü için. <laughs>
<laughs>
Abi
maçlarını.
Hararet.
bak ben ağır bir
Abi bu arada Sharapova da yalnız hani kadınlarda
Bu arada Sharapova değil ama bence yani SerenaWilliams'ı koymamız
kimse yaratmış. Serena Williams.
Serena, Serena Williams
lazım.
Serena Williams aynen.
Serena Williams da bu, bu sporun inanılmaz oynayan birisi.
yani şu işte e, mesela ben de o konuda tenise ayrı bir parantez açarsam ağır bir Nadal taraftarıyımdır ama tenisin GOAT'unun yani benim izlediğim yani daha önceki tarihine çok hakim değiliz hiçbirimiz biz.
Federer oldu.
Hı hı.
E, Federer. Kesinlikle Federer diyorum ama yani işte bir sürü re- re- rekabet hani.
Federer.
Çünkü rekabet güçlendirir o şeyi.
Evet.
Yani mesela Messi var ki yani Ronaldo hiç olmasaydı ben Messi'nin kesinlikle bu seviyelere çıkabildiğini düşünmüyorum.
Katılıyorum. Yüzde yüz.
Aynı şekilde Ronaldo'nun da Messi olmasaydı bu seviyelere çıkacağını düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Çünkü rekabet e, güçlendirir.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ya mesela
Burada kaliteli bir YouTube programına e, yakışacak afilli bir cümle kurmak isterdim ama kuramadım ya.
Abi şimdi tekrar soruya gelelim o zaman yani. Ben hani e, ben cevabımı söylemek istiyorum abi.
E şey, Goats of GOAT cevabım mı?
Yani evet, GOATs of GOAT hani spor tarihinin en büyük ismi kim konusunda.
Bu arada bizim, ben burada pek konuşmadık ama hani bu konuyu yapsak mı diye düşündüğümüzde işte aklımıza Michael Phelps de geldi, Usain Bolt da geldi.
Evet.
Yani bir sürü hani sporun şeyleri geldi aklımıza yani hepsini takip edebildiğimiz sporların bildiğimiz.
Ya en azından bizim hani takip edebildiğimiz, yani yüzeysel de olsa ben mesela bunu hani söyleyeyim.
Mesela Stop'unun GOAT'unu bilmiyoruz ama
Tom Brady mesela yani burada Amerikan futbol tarihinin ya
ha, şey de vardı.
bir iki aya, bir iki aya çatır çatır Amerikan futbolda konuşacak hale geleceğiz.
belki de bir sporda tartışmasız
Şu an bunu takip ediyoruz.
İnşallah aynen. Yani tartışmasız denebilecek seviyede bir GOAT ama şey Tom Brady.
Beyzbol?
Aynen.
Beyzbol hakim değilim abi. Ya Tom Brady de inanılmaz bir seviye ve hala şu an kırk yaşına geldi. Hala inanılmaz seviyede oynuyor. Bunun da ismi geçmesi lazım bence Tom Brady'nin de bu tartışmada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen.
Abi benim görüşüm ama e, ben LionelMessi diyorum. Yani bence tarihin yani zaten futbolda da en büyük ismi ama e, abi futbol büyük ihtimal e, global dünyada en popüler spor.
Global dünyada en hakim bir spor.
Doğru.
O yüzden abi etki ettiği insan sayısı ve etki ettiği e, faktör de kitle de abi çok fazla.
Kitle.
Ve Messi de abi bir de günümüzde şimdi Messi'nin şöyle bir farkı var abi. Maradona dönemindeki sosyal medyada böyle bir şey yoktu yani.
Kesinlikle.
Messi'nin bu avantajı da var. Veya şu an günümüz sporcuların böyle bir avantajı var. Sosyal medya çok kuvvetli. Ama o yüzden ben Messi'nin e, zaten kendi sporunda GOAT olduğunu düşünüyorum ama diğer adaylar arasında da bir adım öne çıktığını düşünüyorum bundan dolayı. Ben Messi abi yani yarım tık önde görüyorum yani bu tartışmada, en azından yapacağımız tartışmada. Evet abi sizler ne düşünüyorsunuz? Yani var mı adayınız?
Hemen kafamda hani üçe indirdim.
Kafanıza belirlediğiniz şu an.
üç tane adayım var benim. Bir tanesi MuhammetAli kesinlikle yani. Bence benim bendeki yeri çok ayrı MuhammetAli'nin ki hepimizin içinde yani öyledir diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki de.
Ee, hem kişiliği hem e, daha sonradan değişen daha doğrusu kişiliği e, vesaire. Ee, MuhammetAli senin Messi için duygusal <laughs>
Ha, Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor. Bak böyle geliyor. Böyle geliyor Ronaldo.
dolayı
Böyle
Böyle geliyor aynen.
e, Ronaldo hani biz zaten Messi Ronaldo sürekli yapıyoruz ama şu konuda hemfikiriz bence.
Bu programda yani bizim kanalda da bir
Hani
kesinlikle yani.
kesinlikle bir gün <laughs> yapılacak.
kes yani kliş, klişelerden bizi koparamazsınız ya bir yapılacak.
Klişeler yapılacak abi bunu. Aynen.
Hani biri <laughs> hani birisi birisinden iyisi, iyiyse bence yarım tık.
Herkesi izlediniz, bizi de izleyeceksiniz.
Yani bir tık değildir bence aradaki fark.
Tabii tabii abi zaten yani.
Ben yarım tık Ronaldo'nun, siz yarım tık Messi'nin önünde olduğunu düşünüyorsunuz. Benim için şu an Ronaldo.
Hı hı.
Ee, üçüncüsü de Federer.
Üçüncü adayını çok merak ediyorum.
Kesinlikle Federer. Hem sportmenliği hem tenis dünyasına damga vurmuştu. Yani yıllardır. Yani adamı hiç kimse tahtından indiremiyor. Ki zaten lakabı da biliyorsun ekselansları. Yani adam <laughs> artık ekselansları diyorlar yani. Bu üçünden birisi. Yine kıl payı, kıl payı ben Ronaldo demek istiyorum ya. Kıl payı da olsa.
Üçün de yani üç adayından da üstüne Ronaldo diyor.
Ronaldo.
Peki abi üç edenin önüne koyma sebebi ne Ronaldo'yu?
Birincisi senin hani doğru.
MuhammetAli ve Federer'in evet neden mesela diyor.
Birincisi doğru.
Adama ekselansları diyorlar diyordum.
Ama şimdi mesela anladı ya futbolun futbolun dolayı hani ister istemez oyuncunun hem kitlesi artıyor, hem popülerliği artıyor, hem daha çok kişiye hitap edebiliyor.
Anladım. Evet.
Şimdi MuhammetAli mesela ne bileyim bundan bir otuz yıl sonra artık yani sen ben tabii bileceğiz ama torunlar çocuklarımız falan olursa onlar bilemeyecek hani. Ama Ronaldo bence bundan bir elli sene sonra Messi de öyle. Hani halen daha konuşulacak. Bakın biz halen daha Pele'yi konuşuyoruz. Yani Maradona'yı konuşuyoruz yani YouTube'da
Ya o zaman yani Goats of God'un kral yani şeyi futboldan olacak abi büyük ihtimalle.
fut, futbol mesela e, mesela
Yani futboldan olacak değil de.
Ya bu o zaman Goats of God Goats of God tart God tartışması şuna girecek, şuna dönecek abi.
bak bunu biz
Ee, En popüler sporun en iyisi mi sporun kralı olacak?
Bak ben, benim için bak hani sen dedin ya futboldan olacak. Bence bir istisnası, istisnası var onun Michael Jordan. Hani ama e, işte ben yine de o hitap etme ve şey e, popülerlik demeyelim de hani şey dedin ya etki alanının genişliğinden dolayı biraz da benim Ronaldo'ya karşı olan sempatimden dolayı e, ben Ronaldo demek istiyorum.
Etki alanının genişliğini konuşuyorsun, evet. Ronaldo.
Yani mesela Le- LebronJames fanı olduğumuzu da hani konuştuk Anıl ve ben hani LebronJames fanıyız. Sen olmaya başladın mı bilmiyorum.
Yok abi ben fan falan olmam ama saygı duyuyorum ya. Çok büyük saygı duyuyorum yani.
Saygı duyuyorsun. Hani e, ben bu üçünü mesela LeBron'un önüne koyuyorum Ghost of Ghost konusunda.
Tartışmasında.
Çünkü hani LeBron evet başarılı ama Federer'i tahtından kimse indiremedi. Yıllardır indiremedi.
Bu arada ben ona katılmıyorum yani Federer'i taht indiremedi konusunda ama onda ayrı bir tartışma yaparız zaten.
Ama yaparız ama
Federer, Djokovic, Nadal olayında zaten yani.
Sanırım bir tek görüşünü söylemeyen ben kaldım.
doğru.
Evet sen kaldın abi Burak.
Abi çok zor ya. Ben ne diyorum ya, futbol evet şey konusu çok doğrusunuz abi. Global dünyada etkisi en büyük olan spor futbol.
Evet.
Kesinlikle futbol.
Ama e, spor yani kendi sporunda olağanüstü şeyleri başarmış diyebileceğimiz adam aslında bence. Gods of GOAT olmalı. Yapılamayacak lan bunu yapamazsın demek. Ne bileyim işte yüz metreyi dokuz elli sekiz mi de koşmak.
Evet.
Ne bileyim NaimSüleymanoğlu'nun yaptığı o kendi ağırlığının üç katının artı on fazlasını kaldırmak. Bilmiyorum ben başka.
Peki kanka bir şey
Phelps'in yaptığına da mesela çok yapılamaz diyorlar. Çok ben detaylı detaylarını bilmiyorum.
Kesinlikle doğru.
Sen daha iyi bir tık daha iyi biliyorsun.
Evet evet evet.
Ama yani herhalde futbol bu konuda hani global ve etkiden dolayı yani, yani ben de işte Messi diyeceğim ama daha ben umarım yani umarım birileri mesela bizi izler de yorumların altında hayır abi şu der. Çünkü futbolda kalıyorsun abi, doğru o maalesef.
ya
Ama mesela yapılamayacak çok acayip şeyler de var abi. Mesela hani dediğim gibi o Usain Bolt'un o yüz metre dokuz elli sekiz, dokuz elli sekiz mi dokuz elli iki mi?
Evet evet.
dokuz elli sekiz diye hatırlıyorum.
dokuz yüz elli sekiz hatırlıyorum ben ya.
elli sekizdi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
elli sekiz.
dokuz elli sekizde koşması, NaimSüleymanoğlu'nun yaptığı bir sürü çok acayip şeyler. Michael
Yani
Abi ee,
Phelps'in üst üste rekor, her, her bir ara her şeyde rekor kırıyorduk yani yeni rekor Phelps
kim? Ha tabii.
tabii tabii tabii. Aynen öyle.
var.
Bilmiyorum abi zaten şimdi konuştuğumuz isimler abi zaten konuştuğumuz
Var abi, bir sürü adam var yani.
Ya dünya tarihine damga vurmuş isimler kesinlikle zaten.
isimler ya konuştuğumuz isimler abi zaten kendi sporlarında ya dönemine damga vurmuş isimler. Hepsi kendi döneminde domine etmiş isimler yani.
Doğru.
Ya şimdi Jordan da abi yani düşünüyorsun adam tahta çıktı
Tabii tabii tabii.
Adam doksan
ve kimse indiremedi abi yani.
Doğru.
doksanların sahibi.
Kimse indiremedi yani.
Bak gerçekten Gods of Gold muhabbetini dönemsel olarak yaparsak doksanların sahibi Michael Jordan'dır mesela abi.
Evet evet.
iki bin onların sahibi.
Evet evet doğru söylüyorsun.
doksanların Gods of Gold'u Michael Jordan'dır.
Evet.
En son herkes bir fikrini söylesin kanka.
Ya evet, Messi, yani ben de Messi diyorum o zaman şeysi.
Ben Ronaldo diyeceğim kanka.
Ama yani içim buruk Messi diyorum çünkü çok acayip şeyler de var.
Abi zaten burada rahat olarak
Var var.
Evet.
ya ben de Messi dedim ama dediğim gibi yani beni çok rahat olarak söyleyemiyorum yani zor.
Tabii abi. Abi yani
Yani. Peki abi ilk üçü söyler misin abi? Yani Burak ilk üç yap biz yapalım o zaman.
Tamam.
Yani Messi'nin ardına kimi koyuyorsun sen? Yani Burak e, Bir Ronaldo dedi. İki Federer mi MuhammetAli mi?
Muhammed MuhammetAli.
İki MuhammetAli, üç Federer diyorsun.
Aynen.
Evet abi senden alalım.
Abi ben ben bu buraya NaimSüleymanoğlu'nu bir koyarım, o kesin. Ee, yani sıralamada bakarım ama bir NaimSüleymanoğlu çünkü abi çok ben yani hikayesini de araştırmıştım daha önceden.
Hı hı.
Biliyordum. Yani adamın yaptığı
Abi Schumacher abi.
Hamilton'ın Hamilton, Schumacher mi Hamilton mı konuşmasından olacak peki?
Evet.
Çok acayip bir tartışma o da.
Evet. O zaten şeydi.
Çok acayip bir tartışma o. Ben Formula bire ilgileneyim.
Neyse ben Ghost of Ghost sıralaması koyarım abi Schumacher'e.
E koymadın ama abi.
Hamilton'ı koymayacağım mı?
Hayır hayır. Hayır ilk üçüme değil.
Hayır, Hamilton'ı almayacağım mı mesela o zaman? Yani F birin GOAT'u Schumacher diyorsun o zaman sen.
İşte. Ha tabii tabii. Hayır hayır yok Hamilton'ı da alırım. Hani tartışma olabilir yani.
Tamam o zaman F birin GOAT'u
Ha. Ama işte Eflin GOAT'u zaman Sümer demen lazım.
Aynen.
Öyle diyorsun o zaman.
Ha.
Çünkü o, o tartışma
yani
Anladım.
yerken demen lazım.
bilmiyorum. Evet ya, ben de Messi diyorum abi.
Evet.
Gozoko spor tarihinin en unutulmaz işleri olarak. Ya süreklilik ve devamlılık çok zor abi. Çok zor. Yani Messi, Lebron, Naim çok aptal bir şey olacak. Bilemiyorum ya ben.
Messi, Lebron, Naim mi diyorsun abi son?
Naim, Naim. Sen söyle ilk üçünü.
Aa, bir Messi zaten.
Tam bir Messi dedin. Okey.
Abi iki ben LebronJames diyeceğim. Belki şaşıracaksın ama LebronJames diyeceğim. Ama onun deme sebebi de yani LeBron yine şunu söyleyeceğim. Yine spor, basketbol sporunu yaptığı için ve belki de işte bilmiyorum futbol sonra belki de global olarak yani hatta universal olarak abi belki de en büyük spor hani.
Doğru.
Takip edelim meselesine bakarsak.
Doğru doğru.
Abi LeBron'un işte sosyal medyanın etkisi var bence bunda. Yani LeBron'un yaptığı şeyler, özellikle saha dışında yaptığı şeyler abi. Yani örnek hayatı falan.
Olumlu şeyler.
Ya inanılmaz abi, kusursuz yani. Kusursuz gerçekten yani.
Yani Lebron, Kawhi veya LeBron Jordan tartışmasında bu LeBron'un örnek hayatına çok geleceğim. Üçüncü.
Yani üçüncü. Abi üçüncü inanılmaz zor yani. <laughs> Üçüncüyü düşünüyorum da hani bilmiyorum çok aday var. Hani MuhammetAli olabilir. İşte Usain Bolt olabilir.
Sharapova.
Abi ben ama bir şey diyeyim mi? Evet yani ben SerenaWilliams diyeceğim.
Sharapova. SerenaWilliams olabilir.
Şarap değil mi? SerenaWilliams diyeceğim ya.
Olabilir.
Sebebini açıklayabilir misin Serena?
Abi sebebi de Serena Williams'ın yani abi SerenaWilliams e, mesela Rafael Nadal'ın yaptığı bu hani toprak dominasyonu abi tüm teniste yaptı yani.
Bunu merak ettim mesela. Niye Serena?
Kendi bu kadınlar da tüm teniste yaptı.
Doğru doğru.
İnanılmaz bir dominasyon yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani abi onu tek durdurdu. Ben sakatlıydı yani. Kendi sakatlıkları falan durdurdu onu kariyerinde.
Doğru.
Veya şey hamilelik süreci durdurdu onu.
Hamile ol. Aynen çocuk.
Abi adam yani kadın daha doğrusu özür dilerim. Hamile çocuk sahibi oldu. Döndü yine şampiyon oldu abi. Wimbledon'ı aldı. O yüzden abi SerenaWilliams diyeceğim büyük ihtimalle. Yani.
Güzel.
Üçüncü olarak da yani.
Yani zor bir konuyla giriş yaptık bu kıyaslarımıza. Varsa bizi bir yerde denk gelirseniz kanalımıza ve izlerseniz bu videoyu lütfen yorumla siz de Goats of Goat'unuzu veya Goats of Goat listenizi gönderirseniz üstüne bir program açabiliriz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çünkü çok önemli bizim için bu Goats of Goat muhabbeti.
Evet.
Bu kıyaslar. Evet.
Aynen.
Anıl bir Kaan Kural hoşçakalın yap da kapatalım kanalı. <laughs> Kap- kanalı kapatalım ne lan?
<laughs> Videoyu kapatalım.
Videoyu kapatalım.
Abone olmayı unutmayın yapayım mı?
<laughs>
Hı?
Şurada mıydı? Şurada mı? Şurada mı?
Bilmiyorum valla. Buralarda bir yerde bir abone olma tuşu olacak abi. Anıl arkadaşımız.
Aşağıda, aşağıda oğlum aslında.
Aşağıda olur, yukarıda. Ben hepsini göstereyim de abi nereye koyarsa artık.
Evet. Bir hoşça
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.